Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu gece saat ikide War Games var.
How Jade gets attacked and now all of a sudden you're on the War Games team.
Ben bir gibi bire doğru falan yayında olacağım. Haberiniz olsun. Yalnız Liv şu an nifak tohumu sokuyor aralarına. Lan Jade Cargill sakatlandı, siz umursamıyorsunuz, takım oldunuz hala falan.
Shut up. Stop wasting everybody's time.
Liv, çeneni kapa. Herkesin vaktini çalmayı kes.
Soon, you're not gonna be able to hide behind anyone.
Bakalım ne diyecek. Yakında hiç kimsenin arkasına saklanmak zorunda kalmayacaksın çünkü bu ringe gireceksin.
That ring, into those cages, there is nowhere to run.
Kafesin içine gireceksin.
And you're gonna have to me.
Kaçabileceğin hiçbir yer kalmayacak. Benimle yüzleşmek zorunda kalacaksın.
You know what, Rhea?
Ne var biliyor musun Rhea? Haklısın aslında.
Right.
Gerçekten haklısın. Heh.
That's why I'm gonna put my money where my mouth is and finish the job that I started when I break your face on that steel cage tomorrow night.
Çünkü hoppa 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 hoppa. Yarın o kafesin içinde senin kafanı parçalayacağım. Tam olarak yarım kalan şeyi yapacağım.
Sweet naive.
Takım kaptanı Rhea gibi duruyor şu an.
I'm gonna cave your face in so bad that the love of your life, Dominic Mysterio,
Hop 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 hop. Hop. E. Senin yüzünü öyle bir parçalayacağım ki.
look at you.
Senin aşkın Dominic sana bir daha bakmayacak bile. Yüzüne hoppa aksiyona girecekler. Ya fake atıyorlar.
No, no, no. Nice try. Nice try.
Girmeyelim mi diyor bak Raquel.
I know what you're doing there, but we'll see you guys tomorrow night.
İyi denemeydi. Tamam.
We're leaving.
Yarın görüşeceğiz. Yani bu gece arkadaşlar.
Bye, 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 bye.
Bye bye deyip gidiyorlar ama yok, arkadan dayağı yiyecekler. Arkalarına bakmıyorlar. Ne var biliyor musunuz? Niye bekleyelim ki? Hadi bakalım. Aksiyona geldiler. Bam bam. Bu arada Bayley geldi biliyorsunuz Jade Cargill yerine. Jade Cargill'in yerine Bayley geldi. Candice, Tiffy. Herkes birbirine girişiyor. Liv şu an Io'yu dövüyor ama. Raquel'e giriyor ya. Rhea direkt Raquel'e giriyor böyle. Herkes kendi boyuna göre. Bianca, Nia Jax. <laughs> Yani Rhea sıkıntılı durumda. Güvenlikler ayırıyor. Şimdi güvenliklere de bir şey gelecek. Herkes birbirine girdi. War Games. Unutmayın bu gece arkadaşlar. Saat bir sularında bir aksilik olmasa daha erken bile açabilirim duruma göre uyuyamazsam. Kick'te olacağız. Tamam, sakinleyin.
Müziği değişmiş. Nakamura müziğine değişiklik gelmiş. Aynı müziği coverlamışlar. Değişmiş. Bir farklı olmuş. Baksanız arkadaşlar. Kızıl ay. Karanlıklar içinden geliyor. Nisan'dan sonraki ilk maçı bu arada. Nakamura yeni girişiyle. Müziğe bak. Karanlık. Hmm, buraları değişmiş.
And his opponent from Kyoto, Japan, at two hundred twenty,
Kyoto Japan. Değişik olmuş. Hoşunuza gitti mi sizin? Beğendiniz mi yeni müziğini?
Nakamura.
Andrade'nin içi geçti, geçmiş olsun. Yani Nakamura böyle içine karanlık bir ruh girmiş gibi falan böyle. Tam bir aslında anime karakteri ya. Zaten Japon. <laughs> Yani tam böyle şey olmuş, baksanıza şu an. Gözleri falan kararmış. O içinin pisliği yüzüne yansımış. Hadi Kinshasa geldi, bitti. One, two, three. Andrade yendi. Nisan'dan sonra ilk maçı. Nakamura. Galip. Maçları var bu gece. L A Knight'la. Ne? Yeah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki L A Knight gelecekti. Aa ne oldu? Aa mist attı lan. Eforsuz şekilde mist attı şu an. Hiç dümdüz sabit kaldı. L A Knight geldi çıt diye püskürttü ya. Bu kadar. O kadar rahat, o kadar sakin, o kadar profesyonel ki bu arada. Hiçbir şey yapmadı. L A Knight geldi, çıt yaptı gitti. Vallahi helal olsun ha. Hiç bunu beklemiyordum. Mürekkep balığı gibi yemin ederim. Kalamar gibi çıt diye attı. <laughs> Haklı Kevin geldi.
People out there
Orada bazı insanlar.
on Cody Rhodes' side,
Hala Cody Rhodes'un tarafında olan insanlar var.
let me explain to you why I am right.
Size neden haklı olduğumu açıklayayım. <clears throat> bir Ocak iki bin yirmi bir.
January first, two thousand Roman Reigns and his cousin,
Roman Reigns ve kuzeni beni yok ettiler.
two on one, throw me off of a fifteen foot high scaffolding tables.
ikiye bir. Beni yüksekliklerden attılar masaların üstüne.
But I got up.
Kalktım.
January thirty-first,
otuz bir Ocak iki bin yirmi bir Royal Rumble. Hepsini izledik ya bunların.
Roman Reigns runs me over with a,
Roman Reigns golf, golf arabasıyla benim üzerimden geçti.
but I got up.
Yine kalktım.
January twenty-eighth, twenty-three, again,
yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç Royal Rumble'da yine. Roman Reigns beni bağladı.
for me to get super over and over and over.
İçimden geçtiler. Defalarca kez bana tek, beni tekmelediler.
One. Cody Rhodes was in the building.
Ve Cody Rhodes o sırada ne, ne yapıyordu?
But you know where he was
He. Rumble maçına girdi bilmem ne falan.
this year?
Bu sene Bad Blood'da ne oldu peki biliyor musunuz?
Somebody.
Roman'ın birine ihtiyacı vardı.
Side.
Ve onun tarafında oldun Cody.
That's just three of the dozen Of examples I could have used.
Bu sadece düzinelerce örneğin sadece üç tanesini verdim ben.
He's got coming to him.
Şu an Cody Rhodes başına geleceklerin hepsini hak ediyor. Bu arada Saturday Night Main Event'te canlı yayında olacağız ona göre. Hepimiz. Hak etti, bu başına gelenlerin hepsini hak etti.
Dream.
Heh. Canadian. <laughs> Oh. Carmelo'yu geçen hafta gerçekten takdir etmiştim. Şu Cody Rhodes'un kullanılışı hoşuma gidiyor. Carmelo arkalandı, dedi ki Kevin Owens haklı kardeşim. Belki kimse senin yüzüne gelip söylemiyor ama ben gerçekleri konuşurum deyip helal olsun, bu maça hak kazandı yani. Şu an W W E şampiyonuna karşı draftta bir numaralı draftı SmackDown'un burada. Boom. Cody'nin şu an yendiğini düşünsenize. Şey, Cody'nin yenildiğini düşünsenize şu an. Ne olur acaba? Hop. Hop. Geçmiş olsun. Gelmedi. Carmelo şu an kendini kanıtlayacak ya. W W E şampiyonuna karşı. Hoppa. Hop. Olmadı. Carmelo'nun altı iyice Edge gibi, geçmiş olsun. Cody Cutter. Yok tamam. Titreme geldiğine göre keep up. Yeah. Cross Rhodes geliyor demektir. Listen to this place. Geçmiş olsun. O bir, iki, üç. Bu kadar. Çok iyi satılan Carmelo. bir, iki, üç. Boşuna öyle konuşmayacaktın dedi. Lan. Maç iyice karıştı. B F B Chelsea'si. Chelsea tur atladı mis gibi. Devam. Lash Legend girdi bu arada Jade Cargill yerine. Kazanma ihtimali bence var bu maçı ya. Üst tura çıkabilir Lash Legend. Piper. Ama Michin bu aralar birazcık şey ya, böyle hype'lı ya işte. Ya eline Kendo verdiler, bilmem ne verdiler. Hop. Hop. Güm. Jade Cargill bir şekilde çıkamayacaktı zaten muhtemelen. Lash Legend'de çıkarmazlar diye düşünüyorum. Bir kere daha. Olmaz. Bir tane atan bir, bir tane daha atar onu. Üst üste olmaz o iş. Devam. Devam. Alıyor mu lan yoksa? Hop. Bitiriyor. One. Hayır geldi, Michin geldi. Michin hazıra konacak. Geçmiş olsun. Evet. One. Two. Three. Michin tur atlıyor. C M Punk'ı bekliyoruz hala. Wise Man.
Yes, my tribal chief.
Evet, Tribal Chief'im.
Where is he?
Nerede?
I don't know, my tribal chief.
Bilmiyorum şefim.
This guy keeps me waiting.
Bu adam beni bekletiyor.
That doesn't work for me.
Ya yok ben beklemeyi sevmem falan derken göründü. Geldi. Hadi bakalım. Roman'la C M Punk geçmişte mevzuları var.
Don't have a whole lot of time.
Çok fazla vaktim yok. Konuşun bakalım.
Good thing you showed up late.
Heh.
I didn't show up for you. I showed up for Paul Heyman.
Ben senin için değil Paul Heyman için e, geldim.
That's good.
Tamam.
But let's get one thing straight.
O zaman bir şey netleştirelim.
I don't need your help.
Senin yardımına ihtiyacım yok.
I figured you'd feel that way. I don't necessarily want to give you any help at all.
Sana herhangi bir yardım için falan burada değilim ki ben zaten.
I'm here for Paul.
Ben Paul Heyman için buradayım. O zaman ben gidiyorum dediğini düşünsene.
You guys, I am.
Ha, sizin için gerçekten helal olsun ya. Ben sizin için mutlu, harbiden sevindim yani. Sizi bir arada görmeyi tekrar.
I don't like your tone.
Ama şu tonunu sevmedim ya.
I don't like your attitude.
Hareketlerini sevmiyorum.
I don't like you.
Seni sevmiyorum.
And I damn sure don't want to team with you at War Games tomorrow night.
War Games'te bu gece seninle takım olmayı falan da istemiyorum aslında.
My tribal chief.
Ee, şefim.
Solo has had us in checkmate since the Friday after WrestleMania.
Solo.
Yeah.
Bak Solo bizi şahmatlıyor bak.
If we don't accept his help,
Lütfen. Onun yardımını kabul etmezsek eğer.
it's over.
Bitecek. Gerçekten bizi yenecekler diyor bak.
In all fairness, if you don't tomorrow night
Ama bir dakika. Eğer sen de yardım etmezsen
and Solo turns back Roman Reigns and puts an end to the blood,
Solo Roman'u, Bloodline'ı bitirirse eğer Solo,
you're next.
sıradaki kişi sensin biliyorsun değil mi?
Solo is going to come after you.
Solo senin peşinden gelecek.
Five of them are going to come after you because of this.
Beşi de senin peşinden gelecekler C M Punk.
Solo knows you're the threat.
Solo seni bir tehdit olarak görüyor söyleyeyim.
I say this respectfully to both of you.
Yani saygısızlık yapmak istemem ama
Divided, we all fall to Solo.
tamam onu ayırırsınız ama diyor Solo'da birleşmemiz gerekiyor Solo konusunda.
United, at best,
Tamam mı?
we survive.
Yaşamamız için hayatta kalmışız Survivor Series, Survivor. Birleşmemiz gerekiyor.
You don't like my attitude?
Benim hareketimi beğenmedin mi? Umurumda bile değil.
I don't like you.
Seni sevmiyorum.
It doesn't matter. I'm not here for you.
Bunun bir önemi yok. Ben senin için değilim burada.
I'm here for Paul. You want the follow back?
Ben Paul için buradayım. Hep aynı şeyi söylüyor bu. Hı.
I want my scalps. I want my revenge for what Solo and his crew did to my friend.
Ben Solo ve ekibinin arkadaşım Paul Heyman'a yaptıklarının intikamını almak istiyorum.
We survive War Games? You want to revisit this conversation?
War Games'te hayatta kalırsak
I'm all ears.
Yüzleşelim seninle istiyorsan, sıkıntı yok. Önce War Games'e çıkalım, bitirelim, sonra bir yüzleşelim seninle. Ne zaman?
One time.
One time. Bir sefer. One time.
One favor.
Bir sefer bir iyilik. Tamam mı?
I owe you a favor.
Ben, ben mi sana bir borçluyum? Hayır.
No, you won't owe me anything.
Hayır, sen bana hiçbir şey borçlu değilsin.
My friend.
Arkadaşım Paul Heyman.
Our wise man.
Bizim Wise Man'imiz. Bana bir iyilik borçlu. Oo, Paul Heyman'dan bir şey. Kazanırsak diyor, ben Paul Heyman bana bir iyilik yapacak babacım dedi. Hadi bakalım.
Wise man.
Wise Man. İşler ya bir şey olmuş demek ki.
Yes, my tribal chief.
What's the favor?
Bir, bir iyilik yapacakmış. Ee, dur bir dakika.
My tribal chief,
Bir şeyin sözünü vermiş Paul Heyman C M Punk'a.
let's get through War Games tomorrow night.
Ee, istersen bir War Games'e...
And then we'll have all the time in the world.
Oğlum Paul Heyman bir şey yapacak, ben söyleyeyim. Biz War Games'e odaklanalım da sonra düşünürüz bunu diyor. Valla o iyilik muhtemelen C M Punk'ı WrestleMania main event'ine taşıyacak bir birliktelik falan olabilir, bilmiyorum. Paul Heyman birazcık gerildi. Roman bir şeyler çıkacak burada. Jey bütün masayı açıyor şimdi. Avantaj maçı. Jey mi kazanacak, Jacob mı? Sonucunu bilmiyormuşçasına izliyorum falan diye. <laughs> Nasıl biteceğini bilmiyorum. Sadece sonucun spoilerını yedim. Geçen bir yayında. Hatırlayacak olanlar vardır bizim Kick yayınlarına gelenler. Kick'te değil de bu arada lan, Twitch'teydik biz onu, evet. E Jey Uso. Geliyor mu? Geliyor. Jey. Super kick yedi beynine. Jacob. O masa gidici gibi. O masa gidici gibi. Ya en öndeki çocuklar yemin ederim beni P G dönemine iki bin dokuz iki bin on yıllarına götürdüler ya. O kadar çocuk olmasın kardeşim önde. Bu nedir ya? Hop, Samoan drop. Masa kırılmadı. İyi misin diyor bak Jey'e. Kırılsa da en azından bir tık daha darbe azalacaktı. Bitirir bu arada. Bir moonsault'a bakar. Jacob. Jacob. Yay. Bitti. Jey gidiyor. Jey gidiyor. Evet arkadaşlar. Hop, moonsault. Bitti. Pine giderse biter.
Evet. bir, iki, üç. Solo'nun yeni Bloodline'ı bu gece War Games'te avantajlı. Sayı üstünlüğünü ele geçirdiler. Samoa Kurt Adamı Jacob Fatu kazandı. Arkadaşlar, bu gece hepinizi bekliyorum. YouTube'da bir merhaba diyebilirim bu akşam. Hazır bekleyin. Sonra gece Kick'teyiz ama War Games'te beraberiz.